Gelmedi. İhsan kavramını konuştuk. Kaçırmanızı çok üzüldüm. Tabii şimdi bazı dostlar yazmış, hocam niye yazıları görmediniz diye. Şimdi ben tabii ki az çok takip eden arkadaşlar biliyor. Konuşurken o iklimlere daldığım için atlayabiliyorum. Aslında ben sosyal medya, WhatsApp durumunda, WhatsApp'tayken paylaşmıştım. Ve Instagram'da da paylaştım bugünkü yayını. O linki herhalde göremediniz. Çok güzel konular konuştuk. Özetle ihsanı konuştuk. Allah Azze ve Celle'yi tanımayı konuştuk. Biz onu göremezsek de daim bizi gören Allah Azze ve Celle'ye karşı bilincimizi tazelemeye çalıştık. Bir sivrisinekten tutun atom altı parçacıklara, uçsuz bucaksız evrenden bilardo masasına, hayatımızdaki görmüş olduğumuz her şeyi mutlak anlamda yaratan Allah Azze ve Celle'den bahsettik. Allah birdir, ona götüren yol sonsuzdur. Onu konuştuk detaylandırarak. Sonrasında Allah Azze ve Celle'yi tanımanın en güzel yolu olan ihsan kavramını Cibril ile anlattık. Kaydettilerse anca öyle olur. Eğer şey yaptılarsa, kaydettilerse ben üzüldüm açıkçası. YouTube'dan canlı yayın vardı. Açtım size böyle ama demek ki işte şey olsaydı o anda cep telefon numaram kendisinde olan bir arkadaş beni arasaydı, telefon çalsaydı fark ederdim. Laptopa baktığım için dalmışım. Özetleyeyim en azından. İhsan Allah'ı görüyormuşçasına kulluk etmektir. Her ne kadar biz Allah'ı göremezsek de eserleriyle görüyoruz. Allah her zaman bizi görüyor. Peki ihsanı ne çoğaltır? İhsanı şirksiz ve şeksiz tevhid inancı, iman çoğaltır bir. İki, ilim çoğaltır. Üç, ameller çoğaltır. İhsanı ne bitirir? Bir, şirk. Allah'tan başkasına kulluk etmek. İki, ilimsizlik yani cahiliyet. Ve üç, amelsizlik. Bunlar da ihsanı bitirir. Çeşitli örnekler bahsettik, ayetlerden okuduk. Sizlere de en azından sesli bir mesaj olsun diye onu ifade edeyim. Fatır Suresi 28. ayet bu konuda benim için önemliydi. Onu anlattık. Estaizu billah. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ.
Allah'tan, Allah'a karşı gelmekten, Allah'ı tanımaktan en iyi nasiptar olanlar ilim sahipleridir buyuruyor. Ve bu ilimle alakalı özetle Enfal suresinin ayetini söyleyebilirim. Çok konuştuk ama özetlemeye çalışıyorum. Bu kadar lütfedip tenezzül edip beklemişsiniz. Bu da bir nasip işte. İnnemel mu'minûne ellezîne izâ zukirallâhu vecilet kulûbuhum. Müminler o kimselerdir ki Allah'ı andıklarında yürekleri aşk ile, muhabbet ile dolup taşar ve ürper. Zâdethum îmâna. Allah'ın ayetlerini okudukları zaman imanları artar. Yani Kur'an'ın ayetlerini okudukları zaman aynı zamanda kainat da bir ayet, kitaptır. Bir sivrisinekten bir meyveye, bir karpuzdan bir ete, fabrikalardan arabaya, güneşten aya, bütün hepsi ayettir. Bunları gördüklerinde, okuduklarında ve Allah'ın kitabı Kur'an'ı okuduklarında imanları artar. وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Ve onlar işte bu ilimle, iman ile, aşk ile Rablerine tevekkül ederler. اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ الَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlar namazlarını dosdoğru kılar, zekatlarını da hakkıyla verirler. Neden Allah'ı iman etmenin, kalpte bunu yerleştirmenin en önemli sebebi iki ibadet ön plana konulmuş? Çünkü namazın olduğu yerde psikolojiye pek ihtiyaç kalmaz. Çünkü namaz ruh ve zihin dünyanızı, doğru bir namaz ama gerçekten bir namaz, teskin eder. Zekatın olduğu yerde de sosyolojiye pek ihtiyaç kalmaz. Çünkü insanları en çok mahveden şey maddi zorluklardır ve zekat bu dengesizliği kapatır. O yüzden psikolojinin olduğu yerde, namazın olduğu yerde psikolojiye, zekatın olduğu yerde sosyolojiye ihtiyaç pek kalmaz. İşte bundan ifade ettik. Allah'a götüren vesileleri konuştuk. Peygamberleri ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tabi olmayı anlattık. Dağdan, taştan, insanlardan, hayvanlardan, bitkilere kadar herkese karşı şefkati ve merhameti taşımamız gerektiğini anlatmaya çalıştık. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Can damarından bize daha yakın olan Allah Azze ve Celle'yi bu şuurla tanımaya ve anlamaya gayret etmeyi konuştuk. Birçok ayet ifade ettik. Bu kadarla size özetlemeye çalışmış olayım. Bu hatadan dolayı da beni affedin. Sizden özellikle ricam, bu tarz bir canlı yayın görürseniz, yani Zoom'du vesaire yapmışsam bilin ki bunu linkini Instagram'da falan paylaşmışımdır. Ya da cep telefonum bulunan arkadaşlar WhatsApp'tan görürler. Ses gelmiyorsa ve ben görmüyorsam cep telefonu bir arar ya da çaldırırlarsa ben fark etmiş olurum. Her şey takdir, ilahi takdir. İnşallah sürçülisan ettiysek affolmuştur. Rabbim sizleri korusun, yüceltsin. Dert ve kederlerden soyutlasın. İyi insanlara denk getirsin. Kalbi güzel insanlarla rast getirsin. Bize bizi sormadan dünyaya gönderen ve bize sormadan ölüm ile huzuruna Allah, bu kısacık dünya hayatında yıkmadan yapmayı, bölmeden birleştirmeyi, incitmeden çözümlemeyi, sövüp saymadan güzel olup güzelleştirmeyi nasip etsin. Tabi bu kalbi duamız ve dilimize yansıyan duamız. Ama en önemlisi fiili duamız. Bunun için de gayret etmemiz lazım. İşte bunun için ihsan lazım. Allah sağlam bir iman, dolu bir ilim ve kamil ameller, doğru ameller nasip etsin. Sorunuz var mı? Yoksa yayını kapatayım buradan. Sanıyorum yok. Teşekkür ederim eşlik ettiğiniz için. Sizlerin iltifatları çoğaldığı sürece biz de yayınları yapacağız. Tabii YouTube'da zamanında çok uzun yayınlar yapmıştım. İnşallah sizler iltifat buyurunca tekrardan öyle yayınlar yapacağız. Allah'a emanet olunuz. Allah ömürlerinize bereket, yollarınıza huzur versin. Hayırlı istirahatleriniz olsun.